Motor kazalarını açalım mı? Chat aç, koş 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 koş. Ö ö konuşamadım. Özledik mi? Abla aşiret birini bulup evlenmek lazım.
Aga.
Aşkım aşirete bulsak evleneceğiz de yani. Lan görmedin mi ben kaç yaşında evleneceğim diye at... Aa ben onu atmadım la daha amına koyayım Reels'a. Ana ben bir tane Reels atacağım arkadaşlar.
Mehmet Zeki
Spoiler verdim yanlışlıkla. Kaç yaşında evleneceğim diye anasını sikeyim böyle hayatımda.
Ana.
Bak efekti iki kere kullandım. Birinde altmış çıktı, diğerinde kırk çıktı. kırk atacağım ama. altmış çok abartı oldu çünkü altmış yaşında evlenmek nedir amına koyayım. Şu Zuhal Topal'ın programına mı çıkacağım acaba?
Abi şu motorlardan çok korkuyorum ben ya.
Direkt motordan mı korkuyorsun kanka yoksa?
Kanka tehlikeli cihaz ya. Araba maraba neyse de.
Evet, çok eğlenceli cihaz aslında.
Ha. Cihaz mı?
Evet.
Evet cihaz, makine, machine.
Cihaz. Meşin.
Bir dakika dur bir dakika.
Hiç kapı kaza mı yapacağız?
Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun?
<chuckles> Anlamına gel.
Ay.
Çek lan sağa. Çek. Ne lan el kol hareket yapıyorsun? Sağına niye bakmıyorsun sen? Üstüme mi çıkacaksın? Sağa bak. Adam gibi uyarıyorum. Evet, ne lan bu? Sen yapıyorsun onu. Devam et dayı.
Motorcu çok gergin aga.
Dayı devam et dayı.
Fazla gergin.
Tam bence altta sıçtı.
Devam et.
Ben aynasını kırmıştım bu arada.
Kanka kulaklık var. Duymuyorum.
Aha.
Ana.
Hii.
Aa öldü amına.
Ay o motora da öyle yapma.
Ay, ay.
Oğlum!
Ne güzel düştü lan.
Böyle düşmek gibi yani düşeceğim
Böyle güzel düşüyor.
Lan kontağı aç kapa yap.
deyip düşmek gibi anladın mı? Bilerek yapalım.
Kontağı aç kapa yap.
Şey böyle hani düşerken spoiler verdi adam. Ben düşüyorum dedi yani.
Motor çalışmıyor mu?
Abi arkasına aynadan değil de dönüp bakmak da hani kesinlikle acemi, anladın mı? Yüzde yüz acemi yani bu çocuk.
Altındaki motorcu acemiyim demiyor ama.
Anladın mı?
M T sıfır altı mı onlar ya?
O düşüş bence zaten acemi düşüşüydü ya.
He, altı yüzlük motor var altında.
Şenol Şel. Şenol Sel. Patatesel gibi oldu.
<laughs> Yine operatör.
Bu küfürdü galiba. Bu şu an motorcuların küfürü galiba.
Evet evet.
Zincirleme küfür tamlaması yaptı.
<chuckles>
O bayağı ana avrat yani.
Bu bir uyarı şekli.
O bayağı ana avrat. Ay ekranın spotu çıktı bir anda. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Aha takıldı peşine.
Ay ay.
Heh.
Gitti ayna. Ana gitmedi ayna.
Ne kadar gitsen ne olacak?
<chuckles>
Onlar da dahil.
Ne oldu? Aa bir şey mi oldu?
Yine bir M T sıfır altı.
Ne oldu lan? Aa!
Motorcu düştü galiba.
Ne oldu? Aa bir şey mi oldu? Has Bir şey yoktur umarım.
Oğlum önüne baksana, sen bana niye sesleniyorsun?
Hayda! Hayda!
Evet, şu arkadaşı geçersek rahatlayacağız. Aha.
Aa!
O
Ne oldu lan orada?
Ne oldu lan orada?
Rahatlayacağız. Aha.
Birbirlerine girdiler, bir şey oldu orada.
Aynen.
İki motor mu girdi?
Herhalde. Aynen.
Nasıl bir sansür atma şekli?
Ha pardon. Ee, özür diliyorum. Ben bu olayı biliyorum. Daha öncesinde görmüştüm. Motorcu yayaya çarpıyor burada.
Ha.
Hatta e, bilinen bir şey var. Yayanın bacağı paramparça olmuş motorcu çarptıktan sonra.
Lifleri falan gözüküyor. Beyaz beyaz yağları gözüküyor.
Kanka al, gözü içinde ambulans var onun.
Aynen.
Telefonda yani.
İzmir.
Kaç kere düşürdüyse.
Acil çağrı merkezi. Hoş geldiniz.
Motorcu telefonu.
Görüşmeleriniz kaydedilmektedir.
Çok girdi, çok çok.
Ana.
Ay.
Çok kötü oldu ona bu arada.
O küfür mü? Ona ne hangi küfür abi? Bize de öğretsene. Bayağı uzunmuş o.
Harbiden.
Yaratıcı bir küfür olsa gene.
Ben de mi?
Yerler kaygan, ıslak. Bir de arabanın arkasına yanaşırken çok fazla fren kullandı. Vites küçülterek yapması lazım.
Olur ya, kaldırsak iyi olur ya. Ben de bir şey yoktu, bir desteklersek kaldıralım motoru da.
Neyse ki artık alıştım, biliyorum böyle bir gerizekalının çıkabileceğini demiş. Kamerada ışıktan parlamış sigara yakıp arkasına doğru bakarak öne geliyordu. Tek doğru şey şu yanan sinyal.
Gerizekalıya bak ya. Önüne bakma.
<laughs>
Geliyor.
Tamam.
iki binde bir değiştiriyordu Gürcan.
Bu konuda çok tecrübem olduğu için.
Uğur a**ayım ya. Nasıl geçti oradan? A**ım dur. <laughs> Ay Allah'ım. Uğur ölüyorduk az kalsın Uğur.
Ben de Allah'tan yavaş girdim durdum.
Aynen, Allah'tan yavaş girdin yoksa.
Hayır ben.
Dayı kafanda kask yok ya.
Nasıl sen ne yapıyorsun kardeş? Ha?
Yavaş gitsene, ara sokak değil mi burası?
Ara sokakta sen telefonla konuşuyorsun kardeş. İnsan bir sağına soluna bakmaz mı karşıdan karşıya geçerken?
Bakar da şuradan gelişine bir bak ya, çok hızlısın.
Elim ayağım titriyor, şuna bak ya.
Yavaş gel, böyle gidilir mi ya?
La kardeş hem suçlusun hem de üste
Ankara mı burası la kardeş? on üç sıfır altı mı yazıyor? Doğru görüyorsam evet, burası Ankara.
Uzatma kardeşine, yavaş gideceğim birader.
çıkmaya çalışıyorum. Bak yanlış anlama. Bak bura ara sokak. Tamam anlıyorum ama telefonla konuşuyorsun. Kafanda dalgın olabilir.
Telefonla konuşuyorum, o seni ilgilendirmez yani.
Bak karşıdan karşıya geçiyorsun.
Sen yavaş gideceğim.
İnsan bir sağına soluna bakar.
Ya sokak kendin diyorsun ara sokak diye ya.
Ben sana çarpsam ne olacak şimdi?
E çarpaydın çarp. Ne oluyor o zaman görüşürüz.
Çarpsam zaten tersten görürsün.
Ya siktir git şuradan, adam adam gibi sür motoruna, parçalatma bana motorunu.
Hadi parçala la. Hadi parçala.
Ya yürü git şuradan, adamın canını sıkma ya.
Yok la, Ankara değil bura.
Kardeş adam sağ, karşıdan karşıya geçerken çocuk ilkokulda öğretiyorlar bunu. Karşıdan karşıya geçerken sağına soluna bakmayı.
Birader bas gitsene şuradan.
E, çek elini baba, hayırdır he?
Birader bas git şuradan hadi. Hadi bas git şuradan, adamın canını sıkma.
Bir daha sağına soluna bakarak geç.
Sen dikkatli gideceksin hadi.
Yanlış anlama da.
Hadi yanlış anlamayı gösteririm sana. Çekiyor mu kameran, kapat.
Çekiyor he.
Sen yürü şuradan.
Çekiyor kameram, ne olacak?
Çek, gelsene şöyle.
E, geleyim ne olacak? Geç. Bak.
Hayda. Harbiden çekti, ben binip gidecek zannettim.
E. Yok artistim ne olacak?
Artist misin?
E, artistim ne olacak?
Hayırdır, ne artistlik yapıyorsun? Sen nerede oturuyorsun?
Bak ben sana ne diyorum baba bak. Karşıdan karşıya geçerken sağına soluna bakarak geç diyor.
Başlatma babana, adam gibi gideceksin yolda, yavaş gideceksin. Burada çocuklar oynuyor.
Nereden
Şimdi abi ikisi de haklı, ikisi de haksız yani, anladın mı? Şimdi yolda tamam gidiyorsun da tabii ki de sağına soluna bakacaksın. Ayrıca ara sokakta sen de gaz hızlı gitmeyeceksin amına koyayım. Şimdi ikisi de haksız yani. Bilemedim.
Ya şimdi o konuda şöyle bir şey var. kırkla bile gitsen çok hızlısın diyorlar.
İyi de bence kırkta gitmiyordur o zaman yani bu adam şu an böyle bir muhabbet dönüyorsa.
Ya bak kendini haklı çıkarmak için hani bak bu konuda tecrübem olduğu için konuşuyorum.
İyi de olayı bilmiyorsun ki Emre, ben de onu diyorum sana.
Hani
Yani görmedik ki kaçta gittiğini.
hani işte hani yok e, bu insanların hani nasıl tepki verebileceğini biliyorum artık.
Anladım.
nasıl gideceğimi sana mı soracağım kardeş?
kırkta bile gitsen, otuzda bile gitsen aynı iş muhabbeti
Anladım anladım.
Gideceksin yolda yavaş.
yapıyorlar yani.
Burada çocuklar oynuyor.
Nerede nasıl gideceğimi sana mı soracağım kardeş?
Millete bana soracak. Bilmiyorsan öğretiriz yani.
Öğret hadi, nasıl öğreteceğim?
Tamam öğretiriz. Kocaman adamsın, yaptığın hareketlere bak ya. Parça.
La kardeş normal yolda gidiyorum. Sağına soluna bakmadan niye karşıdan karşıya geçiyorsun?
Sen nerede oturuyorsun? Sen nerede oturuyorsun?
Zerdali'de oturuyor.
Bir daha ne geziyorsun sen Kayaş'ta Zerdali'de oturuyorsun da he?
Geziyorsun. Senin yolun, baban yolu mu?
Benim yolum evet.
Hayırdır?
Benim mahallem.
Allah Allah.
La git işine gücüne bak. Çoluğum çocuğum var.
Benim mahallem diyor ya.
Senden mi uğraşacağım? Anlamadım et. Gevşeye bak. Ne olacak? Ne olacak?
Tamam hadi bas git.
İşine gücüne bak.
Hadi yürü git.
Ayık ol. Bak.
Allah Allah. Benim mahallem diyorsun. Sikiye bak.
Usta şeritte olduğumu görüyorsun daha niye tahrik ediyorsun ki? Devam et. Devam et cezanı baba.
Abi şikayet edin. Yani madem böyle şikayet etsenize yani niye duruyorsunuz ki, kayıt var. Yani bunlar böyle böyle azalır ki amına koyayım yani şikayet edeceksin. Bir gün sana yapar, sana bir şey olmaz, başkasına yapar, başkasının başına bir şey gelir ama.